O moralle geldiler, o moralle başladılar. Oyun içerisinde de özellikle ilk yarıda bu anlamda bizi çok zorladılar ve çok mücadele ettiler. Toplu da iyi işler yaptılar. Bizim biraz kafamızı karıştıran aslında birazdan maç öncesi rakibin daha beşli savunmayı oynayacağını düşünüyorduk ama daha 3-2 gibi oynamasını düşünüyorduk, öyle bekliyorduk. Oyun içerisinde zaman zaman Endo hem kanada çıktı hem öne doğru çıktı. Burada 5-4-1'de karşılamalarda zaman zaman zorluk yaşadık. İlk yarıda biraz daha kafa karışıklığıyla geçen maç oldu. Aslında maça da iyi başlamıştık. Daha önde üretmeye çalışan bir takımdık. 1-0 sonrası tabii ki biraz da acele kararlarımız da oldu. Tam istediğimiz pozisyonları üretme anlamında burada zorlandığımız yerler oldu. İkinci yarıya başlarken aslında 1-1 sonrası ikinci yarıya başlarken biraz değişiklikler yaptık. Yani Kaan'la Barış'ın yerini değiştirdik. Burada da Kaan'ın biraz da orta kalitesiyle birlikte daha çok orta yapmasını düşündük. Bir yandan da tabii ki Mauro'nun oyuna girmesi, Kerem'le Zaha'nın kanatlara geçmesiyle hem ortayı daha çok yapmayı düşündük hem kanatlardan hücumu yine Barış'ı ters taraftan kullandık. Yine Davinson ve Victor'un yerini değiştirdik. O da hem Endao'nun oradan daha hızlı bir şekilde gelmesi hem de özellikle topu oyuna sokarken Davinson'un ayağını da kullanmak istedik orada. Bir üstünlük kurduk. İkinci yarı pozisyon vermedik. Pozisyonlara girdik. Üstünlük kurduk. Duran top golü. Yani 3 tane duran top golü. Günün sonunda her maçın zor geçeceğini biliyoruz. Bundan sonraki bütün maçlar zor geçecek. Yani biz kendi içimizde hiçbir zaman biz İstanbulspor'la oynuyoruz, bu maç çok kolay geçecek demiyoruz. Bunu oyuncu sahada yaşadığı zaman da zaten ekstra bir zorluk çekiyorsunuz. O yüzden her maça daha iyi hazırlanmamız gerekiyor. Daha iyisini yapmamız gerekiyor. Daha çok üretmemiz gerekiyor. Genel olarak takımların daha çok bize karşı ve üst taraftaki takımlara karşı kapandığını düşünürsek burada ne tür çözümler bulabiliriz? Bu önemli. Ama özellikle ikinci yarı Mauro'nun da oyuna girmesiyle daha santraforlu oyun özellikle kapanan takımlara karşı daha etkili oluyor. Burada dediğim gibi pozisyonlar ürettik. Günün sonunda 3-1'lik bir galibiyet. Bu anlamda oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. Tabii ki sıkıntılar yaşıyoruz. Kadro yapısında eksiklerimiz var. Milli takımdaki oyuncular bugün son anda Sacha Boey'un oynamaması bizi belli ölçüde etkiliyor tabii ki. Abdülkerim'in sakatlığı var biliyorsunuz. Sergio daha dönmedi. Yani bu eksiklere rağmen tabii ki kazanarak devam etmek önemli. Hedefimiz, hep söylüyorum, yani bütün maçlarımızı kazanmak. Bunun için yola çıktık ikinci yarıda. İnşallah bu şekilde devam etmek istiyoruz.
Hocam iç sahada 28 maçtır yenilmeyen bir Okan Buruk ve 14 maç üst üste galibiyet ve rekor, Gündüz Kılıç'a ait bir rekoru egale ettiniz. Galatasaray tarihine aslında adınızı gün geçtikçe yazdırmaya devam ediyorsunuz. Neler düşünürsünüz bu konu hakkında?
Ben yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Tabii biz burada bir takım olarak yer alıyoruz. Bu rekorları takım olarak kırıyoruz, camia olarak kırıyoruz. Bir yandan da burada muhteşem bir taraftar var. Onlarla birlikte gerçekten onların enerjileri, takıma verdikleri destek, yani iç saha performansı özellikle taraftarımızla birlikte bizimle dominant oyunumuzla birleştiğinde tabii ki favori olan takım biz oluyoruz. Ligde bu 14 maçlık üst üste galibiyet serisini yakaladık. Bu sene 10'da 10 yaptık ama tabii ki dediğim gibi hep kazanmak, hep daha çok üstüne koymak, daha çok kupalar kazanmak. Galatasaray'ın genlerinde olan Avrupa'daki başarılar, yani bu sene Avrupa hedefimiz de var. Tabii ki daha iyi olmamız gerekiyor. Yani şu andaki hiçbir